Doktor bey, sizin bu yönteminiz yani hipnoz işe yarayacaktır değil mi?
Kendisi isterse evet Murat Bey. Yani kendisinin de hatırlamak istemesi ve işbirliği yapması gerek.
Anladım.
Ha, siz sakın araya girmeyin, zorlamayın. Yani böyle bir anda şok etkisi yaratacak sözler söylemeyin. Durum daha da kötüye gidebilir.
Ben bir de kendime dağınık derdim ya.
Ay. Ay neredeyim ben? Ay yer cücesi. Rüya mı bu? Ay. Ay yok. Dün buna geldim ya ben. Burada kaldım.
Medihane bir su ister misiniz? Herhalde rüya gördünüz.
Ay rüya ne ki? Kabus. Ama bir farkla. Ben bu kabusu gözlerim açık görüyorum. Ay. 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 Ay bu kaburgalarla benim koltuk tepelerinde ne işim var ayol? Ay ben koltuk tepelerinde yatacak kadın mıydım?
Durun ben size bir çay yapayım. Hı?
Ay. Ay hiçbir yerim tutmuyor. Ay bu ne ayol? Bana yılın annesi plaketini falan versinler. Ay çocuğumun saadeti bozulmasın diye çektiğim şu çileye bak ya. Ah Ayşegül açma sakın. Açma kapıcıdır açma.
Ay Medihane ne kapıcısı dağın başında. Aa Murat.
Ayşegül merhaba.
Merhaba.
Ee, içeri girebilir miyiz?
Ha, tabii girin girin. Gelin buyurun.
Merhaba Murat.
Merhaba.
Ee, hoş geldiniz.
Aa.
Ne oldu Murat?
Ayşegül senin için doktor getirdim.
Aa ne doktoru ayol? Ne doktoru? Onun ilacı da doktoru da benim. Pişmiş aşa soğuk su katma lütfen Murat.
Medya teyze bir müsaade eder misiniz? Ben Ayşegül'le bir konuşayım.
Ee, Medihane bir dakika.
Ha?
Buyurun siz de geçin lütfen.
Ayşegül dün gece için çok özür dilerim.
Murat dün ben ne olduğunu anlamadım ki.
Sen bir kaza geçirdin biliyorsun değil mi?
E, biliyorum Murat, Medya anne üstüme düştü. Ben de kafamı vurdum.
E peki başka hiçbir şey hatırlamıyor musun?
Ya hatırlamıyorum. Neyi hatırlamam gerekiyor ki?
Bak, benimle gelen doktor seni kontrol edecek. Tamam mı? Sadece yarım saat.
Ay Murat benim bir şeyim yok. Niye kontrol etsin beni doktor?
Ayşegül, lütfen bana güven. Ha? Lütfen. Bak bu senin iyiliğin için. Ben, ben bugüne kadar sana yalan söyledim mi? Ya da sana zarar verecek bir şey yaptım mı? Lütfen rica ediyorum.
Uf. İyi peki sadece yarım saat tamam.
Şşt. Ne doktorusun sen?
Ne? Hipnoz mu?
Ayşegül, hatırlaman gereken şeyler var.
Ay neyi hatırlayacağım Murat?
Ya ben sana söyleyemem, senin kendini hatırlaman gerekiyor Ayşegül.
Ay gerçekten içim şişti.
Bakın Ayşegül Hanım, sizden tek istediğim kendinizi bana teslim etmeniz. Şimdi biraz gerilere doğru gidelim. Sonra da düştüğünüz ana bir geri dönelim.
Ya nereden çıktı şimdi bu sinsi Murat? Ay zorla yer cücesine her şeyi hatırlatacak.
Hadi inat etme, hadi gel.
Ay of Murat ben inanmıyorum böyle şeylere ya. Ne yapacağım çocukluğuma gidip?
Ayşegül bak inat etme işte, bir seferlik deneyelim ha.
Aa, zorlama ayol. İstemiyor işte kız. Ya hiç unutmam, benim bir arkadaşım vardı. Terapist sen bunu uyut, çocukluğuna götür. Sen bir daha kadın geleme geri. Çocukluğunda kal, iyi mi? Ay elli yaşındaki kadın yedi yaşında gibi dolandı durdu ortalıkta. Sıfırdan ilkokula başladı vallahi.
Şaka yapıyorsunuz herhalde.
Yo.
Ayşegül hadi. Hadi lütfen.
İyi hadi ne yapıyorsak yapalım. Normale dönelim bari.
Ay vallahi aklımı çıldıracağım. Doktor bey, iyisi mi çocukluğuna dönmüşken bırakalım orada gelmesin geri. Kalsın çocuklukta. Boyu da uygun zaten.
Beni Ayşegül Hanım'la baş başa bırakır mısınız lütfen?
Dünyada olmaz. Ayşegül nerede? Ben orada.
Doktor bey devam edelim.
Evet peki ne yapıyorum?
Böyle uzanın Ayşegül Hanım.
Ay bir şey hatırlayacak şimdi yanlışlıkla. Hii, ayıkla pirincin taşını.
Evet.
Hadi bismillah.
Ayşegül Hanım, şimdi gözlerinizi kapayın. Sadece benim söylediklerime odaklanın. Şöyle gevşeyin, rahatlatın kendinizi. Beyninizi boşaltın. Sizinle uzun bir yolculuğa çıkacağız şimdi. Hazır mısınız?
Şimdi yedi yaşındasınız. Ilık, güneşli, güzel bir bahar gününde. Ne görüyorsunuz?
Ay gözüm kapalı ne göreceğim acaba?
Ama Ayşegül Hanım lütfen yani siz de biraz yapıcı olun. Lütfen. Hadi kapatın gözlerinizi. Evet, böyle rahatlayın yine, gevşeyin. Evet, yedi yaşındasınız. Zaman hızla geri akıp sizi ta çocukluğunuza kadar götürdü. Ne görüyorsunuz?
Bayram sabahı mahallede para topluyoruz. Cimri Necmi'nin kapısındayız. Mendil veriyor. Ben ne yapayım Necmi'nin kullanılmış mendilini be?
Mediha anne?
Şimdi de saçlarımı sarı yapıyorum gizli gizli. İleride ben çocukken de sarışındım diyebilmek için.
Ya doktor bey kadın zamanda yolculuğa çıktı ya. Saçlarımı boyuyorum diyor. Çabuk getirin geri.
Mediha Hanım, beni duyuyorsunuz değil mi?
<laughs> Sağır ki öğretmenim, duyuyorum.
Ay, Can beni lime lime edecek. Kadının kafası uçtu.
E şimdi bak kızım, e, oturduğun yerden yavaşça kalk. Kapıyı bul, kapının dışına çık ve günümüze, yani bize geri gel. Hı?
Öğretmenim ben seksek oynayacağım.
Yalnız doktor bey...
Bir dakika bekleyin lütfen. Şimdi kapıdan çıktığınız an uyanacaksınız. Buyurun açın.
Ay! Ne oluyor bana be? Benim ne işim var burada? Ayşegül, benim ne işim var burada?
Oh be ayıldı. Gelin Mediha anneciğim gelin.
Mediha Hanım, kendinize geldiniz değil mi? Kaç yaşındasınız?
Bir kafa atacağım sana şimdi, göreceksin kaç yaşında olduğumu. Soruya bak ayol.
Gelmiş gelmiş. Gelin Mediha anneciğim sakin olun gelin. Kolonya. Hah, kolonya. Oh, şükürler olsun. Mediha anne iyi misiniz? Ha?
Bilmem. İyi miyim ki ben?
Ee, ben bir kahve yapayım size ayıltır.
Hilmi Bey, bir gelir misiniz? Ne diyorsunuz?
Vallahi hanımefendiyle ilgilenmekten bir şey anlamadım. Ama sizin anlattığınız durumda hafıza kayıpları geçicidir. Bu gibi durumlarda hasta birkaç gün içerisinde hayatındaki önemli anları hatırlayabilir. Ayşegül Hanım yani bugünü ciddiye alsaydı bugün burada bu işi hallederdik. Ama birkaç gün bekleyeceksiniz artık. Ha? Bu arada sakın fazla zorlamayın. Her şeyi akışına bırakın.
Birkaç gün.
Ay Murat sana yapmayı unuttum ya. Uf, şöyle vereyim.
Teşekkürler.
Yani hemen yapayım.
Dur ben sana yardım edeyim.
Mediha Hanım nasılsınız?
Nasıl hissediyorsun kendini?
İyiyim Murat, iyiyim. Yani bir şey yok. Hani anlıyorum iyiliğimi düşünüyorsun ama... Kaynanam burada. Ay, birkaç gün sonra düğün var. Ay ne diyeceğim sonra?
Hı hı. Anladım. Ben gitsem iyi olacak.
Uf, Murat yanlış anlama. Ben senin dostluğuna güvenerek söylüyorum bunları.
Hı hı. Dostluğumu.
E, kendinizi nasıl hissediyorsunuz Mediha Hanım?
Ay sus be adam.
Hilmi Bey, bizim işimiz bitti.
E kahve?
Başka zaman içeriz Ayşegül ha. Hoşça kal.
Siz sakın araya girmeyin, zorlamayın. Yani böyle bir anda şok etkisi yaratacak sözler söylemeyin. Durum daha da kötüye gidebilir.
Benim sana ne ifade ettiğimi hatırladıktan sonra içeriz o kahveyi seninle.
İyi günler. İyi günler.
İyi günler. Ay ben hiçbir şey anlamadım ki.
Aman ben anladım da ne oldu acaba?
Efendim?
Kahve diyorum, çok güzel olmuş. Ellerine sağlık Ayşegül'cüm.
Rica ederim.
Bana bak. İşte ev burası. Tamam mı? Her şey istediğim gibi olacak. Bir yanlışlık olmasın, tamam mı?
Yok tamam anladım da İsmail amca. Yalnız bir yamuk olmaz değil mi? Yani ne bileyim eve hırsız olarak girince sonumuz karakolluk olmasın da.
Yok ya, merak etme, olmaz öyle şey. Ha bak şimdi ben gireyim, sana girebileceğim bir kapı pencere bir şey ayarlayayım. Sevaba gireceksin çocuğum. Kız birazcık korksun, hafızası yerine gelsin yeter. Tamam mı?
Tamam tamam.
Hadi şimdi sen şu balkonun altına doğru git. Oralarda benden haber bekle. Hadi git. <coughs> Oh. <laughs> Ufak şoklar mıncırığın aklını başına getirecek. Hay aklımla bin yaşayayım be. <laughs>
Ay kim geldiyse boğacağım artık. Yeter. Ay! Ay baba ya! Akıl sağlığınızdan iyice şüphe etmeye başladım artık.
Ya kapıyı Ayşegül açar da belki korkutursam şoklan hafızası yerine gelir diye düşünmüştüm.
Ha! Bir siz eksiktiniz. Ayşegül'ün akıl sağlığını dert etmeyen. Ama boşuna geldiniz ne yazık ki. Maalesef Ayşegül evde yok. İyi günler.
Kim gelmiş Medya anne?
Ha burada işte. Çekil bakayım sen şöyle.
Canımdan bezdim yemin ederim. Tayland'a kaçacağım sonunda.
Dedeciğim.
Yavrum.
Hoş geldiniz.
Bir siz eksiktiniz yani babacığım. Şimdi tam olduk.
<laughs> Sen boğmuşsundur kızı. Ben geleyim de biraz nefes alsın dedim.
E iyi ettiniz de geldiniz dedeciğim.
<laughs> Canım kızım. Ya çocuklar ben üşüdüm biraz, dışarısı çok soğuktu. Gideyim de şu arkadan üstüme battaniye alayım bir tane.
E dur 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 ben getiririm.
Ya dur. Ben alırım kızım. Yabancı yer mi burası, Allah Allah.
E iyi. Ben de bir kahve yapayım o zaman.
Bu yaşlı kurt gene bir işler karıştırıyor ama acaba ne?
Ha? Gel buradan gireceksin. Atla.
İyi de İsmail amca ben buradan nasıl çıkacağım?
Ya hırsız sen değil misin? Ben mi öğreteceğim sana, Allah Allah. Hadi yap bir şeyler çık.
İsmail amca ne hırsızı şey ya. Ben alt tarafı bakkal çırağıyım ya.
O da doğru ya. Neyse ya, yap bir şey çık. Bana bak, yavaş yavaş. Böyle hırsız gibi dolaşacaksın. Ben kızı sana yollayacağım bir bahaneyle. Birazcık korkut, aklı yerine gelsin yeter, tamam mı? Hadi göreyim seni bakayım hadi. Açık bırakıyorum.
Ee, üzerinize bir şey almamışsınız babacığım.
Ha, hareket edince birdenbire ısınıverdim.
Ateşiniz yerinde bu yaşta maşallah.
Dedeciğim.
Allah! Kahve verenlerin çok olsun yavrum.
Afiyet olsun. Mediha anne.
Ne oldu, duydunuz değil mi sesi?
Yo.
Duydum.
Bak duydu. Bana bakın, eve hırsız falan girmiş olmasın ya.
Gündüz gündüz.
Ya bu hırsızın gecesi gündüzü olur mu?
Ay yok dedeciğim, minnaktır o. Sever böyle koltukların yatakların altına girmeyi. Ben bir bakıp geleyim. Minnak pis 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 gel pis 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 pis.
Birazdan mıncırığın hafızası yerine gelecek.
Ay Allah yazdıysa bozsun. O nereden çıktı ayol?
Yahu eve hırsız soktum. <laughs> Şimdi onu görünce korkacak, o şokla da hafızası yerine gelecek.
Aman yani siz de. Size ne bücürün hafızasından. Siz de karışıyorsunuz ayol.
Allah Allah. <laughs> Ben karışınca bir şey oluyor ama sen yanından beş dakika bile ayrılmıyorsun.
Bırakmam tabii. Ayşegül, Ayşegül, Ayşegül sakın korkma kızım.
Mediha ne yapıyorsun, saçmalama.
Dublör o, dublör.
Gözünü seveyim. Ya karışmasana sen.
E, çakma hırsız.
Minnak. Minnak. Ah! Kimsin sen?
Hırsız!
Hırsız mı? Bir de pişkin pişkin söylüyor ya. Bak seni gebertirim ben bu kitapla. Ne diyor anne? İsmail dede.
Ay dur Ayşegül bana da bırak. Seni alçak hırsız seni. Hemen git. Defol git. Kız hatırlamadan git. Gözüm görmesin seni.
Polis!
Hemen git.
Polis çağıralım.
Ne polisi kızım?
Hayvan!
Bırak Allah'ından bulsun. Defol.
Ya durun be, ne yapıyorsunuz ya, bırakın çocuğu.
Niye? Bırakalım mı?
Ben tanıyorum onu.
Bir dakika ya. Nasıl yani?
Yani şöyle, bak şimdi kızım, sen hafızanı kaybedince hani dedim ki şok bir durum olursa hani böyle korksa falan, hani o adrenalinle yani.
Ne? Yani oyun muydu bu dede? Pes yani. Pes. Yani inanamıyorum. Allah Allah. Of hadi kardeşim hadi git sen de, yoksa başına bir bela açacağım.
Görüşürüz İsmail amca.
Hay ne yani benim bu kadar hatırlamam gereken şey? Anlamıyorum ki.
Hop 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 hop. Hop sen kimsin birader? Allah Allah, bu evde gene ne oluyor ya?
Bak güzel kızım, ben anlatacağım sana ama sen
Babacığım.
Allah Allah. Dedemin ne işi var burada?
Dedi.
bir sus Allah aşkına, bir sus da anlatayım ne olur ya.
Hayır, doktor kendi kendine hatırlasın, zorlamayın dedi.
Allah'ım ya.
Neyse dedeciğim. Can! Hoş geldin.
Ee, hoş buldum da hayırdır dede, ne oluyor burada?
Sorma be oğlum. Ben bir halt yedim.
Vallahi sormaya korkuyorum ama ne oldu?
Dedeciğim ben kıyamam sana. Biliyorum iyiliğimi düşündüğünü ama sabah da terapist gelince benim ayarlarım bir kaydı.
Terapist mi, ne terapisi geldi?
Ya of, Murat sabah terapist getirdi de ben geçmişe döneyim diye.
Ha, herif çalışıyor tabii. Anneciğim bizim Ayşegül'le konuşacaklarımız var. Biz sizi geçirelim.
Aa, ne konuşacaksınız ayol? Beraber konuşalım. <laughs> Biz yabancı mıyız?
Anneciğim özel konuşacağız Ayşegül'le. Bazı şeyleri artık hatırlamasının zamanı geldi, öyle değil mi?
Yapma ya.
Vallahi.
Mediha uzatma. Yürü hadi. Çocuklar rahat rahat konuşsun. Allah Allah.
Hayatım, konuşalım artık ne konuşacaksak. Hadi.
Ayşegül beni seviyor musun gerçekten?
Sanki bilmiyorsun ya. Evet. Seni seviyorum. Hatta seni çok seviyorum, oldu mu?
Peki her şeyi hatırladıktan sonra da sevmeye devam edecek misin?
Neyi hatırlayınca?
Elimde olsa şu anı sonsuza kadar dondurur. Bana seni seviyorum dediğin anla sonsuza kadar yaşarım. Ama ama İso'nun sana ihtiyacı var Ayşegül.
Kimin?
Ya Ayşegül lütfen hatırlamaya çalışsana. Sen o gün hastanede annemle çarpışıp kafanı yere vurdun. Belli bir süreden sonrasını hatırlamıyorsun. Lütfen yardımcı ol bana.
Üf, ya Can, ne bu herkesin ağzındaki bu laflar ya? Hayır, deli miyim ben? Madem bu kadar önemli şeyleri hatırlamıyorum, benim burada ne işim var ya? Hastanede olmam gerekmiyor mu? Nedir bu benim bu kadar önemli hatırlamam gereken şey? Nedir yani? Benim hatırladığım tek bir şey var. O da seni ne kadar çok sevdiğim. Bunu unutamam. Oldu mu?
Benim gitmem lazım Ayşegül.
Aa. Niye?
Can! Can ne oluyor ya? Ya bir dur konuşalım, ne oluyor?
Ayşegül sonra konuşalım. Lütfen.
Dur Can!
Allah benim belamı versin. Allah beni kahretsin.
Ne oluyor Can? Bir neyin var anlasam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.
Kalbim darma duman, senden iz yok.